Arkadaşlar merhaba. Bugün Samsung markasının M3 modeli harici taşınabilir hard diskini inceleyeceğiz. Hemen ürünün özelliklerine değinmek istiyorum. Ürünümüz USB 3.0 desteği sunuyor bizlere. Ayrıca 3 yıl garantili bir ürün ve benim tercih ettiğim hafıza 1 TB'lık olan, bu hafıza tabi değişkenlik gösteriyor. 320, 500, 1, 2 TB dahil olmak üzere farklı hafıza seçenekleri var ve bu seçenekler arasında seçim yaparken fiyatlar da değişiyor haliyle. Hafıza boyutu arttıkça fiyatlarda bir yükselme söz konusu. Hemen bir kutu incelemesi yapmak istiyorum. Sol tarafta 1 TB'lık hard diske neleri sığdırabileceğimizi bizlere söylemiş Samsung. 250.000 adet ortalama bir boyutta bir hesaplanıyor burada. Şarkı veya 284.000 adet fotoğraf veya 80 saatlik HD bir videoyu bu hard diske sığdırmamız mümkün. Evet, USB 3 desteğini sağladığını burada belirtmiş. Ayrıca USB 2 ile de kullanılabiliyor. Ben USB 2 olarak kullanıyorum. Evet. Alt kısmında bir bilgi var. Evet, burada da Seagate markasının Seagate'in fabrikasında üretildiğine dair bir emare görüyorsunuz. Evet, kutumuzu açmak istiyorum. Bir çakıyla, ufak bir çakıyla. Evet. Evet. Hard diskime eriştim. Oldukça ince ve şık bir tasarımı var. Malzeme kalitesi olarak yani fiyatına göre yerinde diyebilirim. Evet. Burada bilgisayara bağlantımızı yapacağımız USB çıkışını görebilirsiniz. Burada bir adet mavi ledi bulunuyor ürünün. Bağlantı yaptığımızda bilgisayar USB ile bu mavi ışığın yandığını göreceksiniz.
Arka kısmını göstermek istiyorum. Evet. USB kablomuzun yani uzunluğu pek uzun diyemem ama tatmin edici. Daha kısa olan hard disklerde gördüm. Bakın mavi renk USB 3 desteği olduğuna dair buradan anlayabilirsiniz. Evet. Ürünü direkt USB bağlantısı ile şu alt kısımda yer alan oldukça kolay bir şekilde bağlanıyor. Direkt USB ile bağlanmak istediğiniz cihaza, bilgisayara bağlanıyorsunuz ve hiçbir şekilde herhangi bir uygulama, yazılım kurmanıza gerek yok. Windows otomatik olarak zaten hard diski tanıyacak. Oradan dilerseniz hard diske isim veyahut da dosya aktarabilirsiniz. Ürün fiyatına göre oldukça iyi. Kutu içeriğinde yer alan garanti belgesi ve kullanıcı kılavuzlarının olduğu bölüme bakmak istiyorum. Ben ürünü internet üzerinden aldım. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadım. Yani kargo esnasında, taşıma esnasında zarar görürme vesaire diye düşünen arkadaşlar olabilir belki. Ürün gayet iyi paketlenmiş bir şekilde geliyor. Ben bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. İçinde sabit bir şekilde duruyor zaten ürün. Alacak arkadaşlara da öneriyorum. Ve arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Bu tarz ürün inceleme videolarının devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.